Ömrümüzün yaklaşık olarak üçte birini uykuda geçirdiğimizi biliyor muydunuz? Evet, ortalama ömrün 75 yıl olduğunu ve günde 8 saat uyuduğumuzu düşünürsek yaklaşık olarak 25 yılımızı uykuda geçiriyoruz. Bu çok büyük bir zaman dilimi. Peki neden uyuyoruz? Uyku niye var diye düşündünüz mü? İşte bu gibi soruların yanıtlarını verdiğimiz videomuz şimdi başlıyor. Ama ondan önce videoyu beğenip kanala abone olmayı sakın unutmayın. İlk olarak uykunun tanımını yapalım. Uyku, bir organizmanın bilincinin azaldığı ve aktivitesinin yavaşladığı fizyolojik bir durumdur. Genellikle gözlerin kapanması, postürün değişmesi, solunum ve kalp atış hızındaki değişiklikler, kasların gevşemesi, beyin aktivitesindeki belirli dalgaların görülmesi ve vücut sıcaklığındaki düşüş gibi belirtilerle tanımlanır. İnsanlar uyku olmadan birkaç hafta kadar hayatta kalabilirler. Ancak sonunda ölürler. Uyku, vücudun temel fonksiyonlarının sürdürülmesi için gereklidir ve uzun süreli uyku eksikliği ciddi sağlık sorunlarına neden olabilir. Beyin, kalp, bağışıklık sistemi ve diğer organlar vücudun dinlenmesi ve yenilenmesi için uyku sırasında çalışırlar. Ayrıca bazı hormonlar uyku sırasında salgılanır ve diğerleri düzenlenir. Uyku eksikliği zihinsel fonksiyonların bozulmasına, bağışıklık sistemi işlevlerinde azalmaya, kalp hastalığı, diyabet ve obezite gibi birçok sağlık sorununa neden olabilir. İnsanlar gibi diğer hayvanlar da uyku gereksinimi duyar. Uyku, vücudun dinlenmesine, hücrelerin yenilenmesine, bağışıklık sisteminin güçlenmesine ve hafızanın konsolide edilmesine yardımcı olur. Ayrıca yeterli uyku alamayan insanlar daha az konsantre olabilir, daha az yaratıcı olabilir ve daha yorgun hissedebilirler. Bilinen tüm canlılar uyku ihtiyacı duymazlar ve bazıları sürekli olarak hareket halinde kalarak veya diğer faaliyetlerle uğraşarak uyku yerine dinlenme ihtiyacını karşılarlar. Ancak uyku ihtiyacı olan canlıların uyumayan bir canlı türü bilinmemektedir. Örneğin balinalar ve yunuslar uyku ihtiyaçlarını karşılamak için beynin farklı yarım küreleri arasında uyku ve uyanıklık arasında geçiş yaparak hem uyurlar hem de aktif kalırlar. Bazı kuş türleri de uçarak uyurken diğerleri ise sadece bir beyin yarım küresini uyku moduna alarak gözlerini kapatarak uyurlar. Ancak tüm canlıların belirli bir noktada dinlenme ihtiyacı olduğu ve uyku olmaksızın sürekli olarak aktif kalamayacakları da unutulmamalıdır. Sağlıklı bir uyku düzeni yeterli miktarda kaliteli uyku almayı içerir. Herkesin uyku ihtiyacı farklı olsa da günde 7-9 saat uyuması önerilir. Sağlıklı bir uyku düzeni şu faktörlere bağlı olabilir. Düzenli bir uyku programı. Her gün yaklaşık aynı saatlerde yatmak ve kalkmak, vücudun biyolojik saati olarak bilinen sirkadiyen ritmi düzenler. Rahat bir uyku ortamı. Rahat bir yatak, uygun sıcaklık ve sessiz bir ortam kaliteli uyku için önemlidir. Ayrıca yatak odasında uyumak için ideal bir aydınlatma seviyesi ve uygun havalandırma sağlanması da önemlidir. Yatmadan önce aktiviteler. Yatmadan önce uyaran aktivitelerden kaçınmak. Örneğin telefon kullanımı gibi ve sakinleştirici aktiviteler. Örneğin kitap okumak veya gevşeme egzersizleri yapmak uyku kalitesini artırabilir. Kahve, alkol ve nikotin tüketimini sınırlama. Bu maddelerin tüketimi uyku kalitesini olumsuz etkileyebilir.
Uyku problemleri için yardım arama. Uyku problemleri bazen altta yatan bir tıbbi durumun bir belirtisi olabilir. Uyku kalitesinde bir düşüş fark edildiğinde bir sağlık uzmanına danışılması önerilir. Bu faktörlere dikkat ederek düzenli bir uyku programı oluşturabilir ve daha sağlıklı bir uyku düzeni elde edebilirsiniz. Uyku hastalıkları, uyku sırasında veya uyku düzenindeki bozuklukları tanımlayan bir dizi sağlık sorununu ifade eder. Bu hastalıklar genellikle uyku kalitesi ve süresini etkileyebilir. Kişinin günlük işlevselliğini olumsuz etkileyebilir ve bazen ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Bazı yaygın uyku hastalıkları şunlardır. Uyku apnesi sendromu. Bu, kişinin uykuda nefes almasını durdurması veya yavaşlamasıyla karakterize edilir ve uyku kalitesini etkiler. İnsomnia, uykusuzluk. Kişinin uyuyamaması veya uyku sırasında sık sık uyanmasıyla ilişkilidir. Parasomni. Kişinin uyku sırasında yürümesi, konuşması veya kabus görme gibi davranışsal bozuklukları ifade eder. Narkolepsi. Bu, kişinin kontrolsüz uyku nöbetleri yaşamasıyla karakterizedir ve günlük işlevselliğini ciddi şekilde etkileyebilir. Huzursuz bacak sendromu. Kişinin uyku öncesi bacaklarda hissettiği rahatsız edici bir his ile karakterizedir. Uyku hastalıkları için tedaviler genellikle semptomların nedenine bağlıdır. Bu nedenle her durum için özel bir tedavi planı gereklidir. Doktorunuz uyku bozukluklarınızın nedenini belirlemek için uyku testleri gibi testler önerebilir ve buna uygun bir tedavi yöntemi uygulayabilir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı sakın unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.